Kazma oyunu oynuyoruz diyecektim ki yazı çıktı. Ya bende neden böyle bir şans var ya? Video çekeceğim yazı çıkıyor. Video çekeceğim yazı çıkıyor. Arch Park. Nereye geldik lan biz? Ya yine yazı çıktı ya. Adamın ekranından ta... Burada saklanacak güzel bir yer. O ne ya?
Ay, sivrisinek yedi ayağımı kız hemen.
Arkadaşlar devam edelim. Videodaydım. Annem sağ olsun. Evet.
Pardon anneciğim.
Evet arkadaşlar devam edelim. Ne oluyor lan? Oğlum ekran karardı lan. Oğlum. Lan ekran karardı. Ya kar fırtınası ya. Keseyim mi arkadaşlar? Tamam kesiyorum. Kestim şaşırdım. Kum fırtına. Boti boti. Tito tio kaçira kaçina chia makichi. Thank you friends. Kanka bak Erdem kardeşim benim. Biraz dikkatli olmamız lazım. La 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 la. Oğlum niye çıkamıyorum lan ben buraya? Yeter. Dur ya bir dakika. Bir dakika. Lan çıksana. Alo. Bari kendi kafamı kırmak istiyorum. Kafamı kıracağım. Ya yeter. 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 Yeter şu kum fırtınası be. Ya bitsin ağacın tepe. Oh. Allah'a şükür çıktım. Bu arada canlı yayınımıza katılanlara tek tek teşekkürler. Allah! Tamam telefonu vurma. Ben akıllıyım ya. Koç koç. Uf, keseceğim. Ya da kesmeyeceğim ulan. İnadına. İnadına kesmeyeceğim ulan. İnadına. Survivor suya cookies salamaya. Salamaya daha iyi tutucu. Lan bunlar nasıl isimler? Abo lider tablosu varmış lan. Oha lider tablosunda benim adım yazıyor. Aa, yandık. Arkadaşlar. Ski Tower. Bu arada şarjım az ha. Hemen yüklemeye hemen para.
Bakalım kaç kullanıcı olur acaba ya. Ben hem videoyu çekiyorum hem de YouTube'dan kaç kullanıcı olduğuna bakıyorum. Kankalar bence şuraya çıkalım ya. Buradan inşallah bir şey başımıza bir şey gelmez ya. Buradan bizim başımıza bir şey gelmez bence. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Koşun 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 koşun. Buradan bize başımıza bir şey gelmez. Gelmez inşallah diyeceğim. Allah'a şükür gelmez ya. Allah'ıma dua ediyorum gelmez. Bir dakika. Benim bildiğim kaç tane dua vardı lan? Oğlum zaten çok az dua biliyorum. Üç kurgu bir helam. Hepsini okumam lazım. Çekmiyor. Lan kafama çaksan daha iyidir. Lan kafama çak. Oğlum orada yıldırım çeken şey var. Orada demir var orada. O şey yıldırım çek. Ben dedim ama. Ben dedim ama o şey yıldırım çekiyor diye. Ben dedim size. Baştan uyardım. Baby. Ben bence lazım arkadaşlar. Ben buraya çıkarsam bence çok biraz şanssızım ama belki buradan kurtulabilirim ya. Hadi belki buradan bir ihtimal ya. Yok abi, buradan kurtulmam imkansıza yakın ya. Yok, kurtulamam. Doğal afetlerde hayatta kesinlikle kalamıyorum ya. Doğal afetlerden hayatta hiç kalamıyorum ya. Allah Allah. Doğal afetlerden hiç hayatta kalamıyorum. Tövbe tövbe. Lan lan lan. Kafama elektrik çakıyordu. Kafama şimşek çakacaktı. Kafama şimşek çakıyordu biraz önce. Arkadaşlar gördünüz mü? Kafama biraz önce nerede? Lan yok. Hebele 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 hebele. Çabuk çabuk çabuk. Lan içeriye nereden giriliyor buranın? Anam kaldık burada. Kardeşim sağ ol. Tamam, burada herhalde güvendeyimdir. Diyeceğim. Yok, güvende değilim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yazı çıksın bitiriş yapacağım. Allah'ım ya. Bu yazı niye böyle? Bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.